Merhaba arkadaşlar, bugün çok eğlenceli bir yarışma ile karşınızdayız.
Wee!
Yarışmacılardan biri Polly Pocket. Diğeri ise arkadaşı Mia. Polly Pocket ve Mia bugün Yes No Challenge için karşımızdalar. Yes No Challenge'da onları çok güzel sürprizler bekliyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Polly Mia nasılsınız? Heyecanlı mısınız?
Evet ben çok heyecanlıyım.
Ay ben de çok heyecanlıyım.
Evet, gözlerinizi kapattınız Polly, Mia. Arkadaşlar şimdi Yes ve No kutularımızın önünde sizin de gördüğünüz gibi iki tane malzeme koyduk.
Polly ve Mia bunlardan birini seçecekler. Arkadaşlar yarışmaya kimin başlayacağını belirlemek için yazı tura yapmaya karar verdik. Polly yazı mı tura mı? Hangisi?
Tura.
O zaman Mia'ya yazı kaldı. Atalım paramızı. Bakıyoruz.
Tura, Polly kazandı. İlk önce Polly tahmin edecek.
Polly yes mi no mu?
Eee, yes diyorum.
Aa Polly yes dedi arkadaşlar.
Süt!
Polly'ye süt geldi. Evet Mia sana da no kaldı. Gel bakalım. Bakalım neymiş?
Ay acaba ne geldi?
Ah, ah ketçap. Olamaz. Üstüm başım berbat olacak şimdi. Polly ne kadar şanslısın. Aa, acılı ketçap yanıyorum. Oh, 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 yanıyorum. Evet şimdi çıkın artık Polly çok mu sevdin sütü? Evet Polly ve Mia çıktıklarına göre. Aa Mia bu ne hal? Aa saçım berbat oldu değil mi? Ay Polly dalga geçme lütfen. Seni de göreceğim Polly.
Evet asistanımız sıradaki malzemeleri getirsin. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Ay çok heyecanlıyım. Umarım yine ketçap benzeri bir şey gelmez.
Hadi, hadi.
Evet arkadaşlar şimdi Mia'ya eksi veriyoruz. Polly'e de artı asistanım yazar mısın?
Tamam.
Şimdi asistanımız sıradaki malzemeleri getirdi. Evet arkadaşlar ilk yarışmayı Polly kazandığı için Polly'den başlıyoruz. Polly yes mi no mu?
Hmm, yes.
Evet arkadaşlar Polly yine yes dedi. Bak
Bakalım şansına ne var?
Kraker en sevdiğim.
Polly bugün şanslı günündesin galiba.
Hmm, süt üstüne de kraker yakışır.
Lezzetli mi?
Hmm, nefis. Oh bugün ne kadar şanslıyım. Hmm.
Mia senin ne var merak etmiyor musun?
Hmm.
Aa merak etmiyorum. Kesin bana bir ceza çıkacak. Ay bu ketçabın üstüne olamaz un. Aa.
Yarışmadan çekilebilirsin istersen e, Mia.
Aa Polly yarışmadan çekilmeyeceğim tabii ki. Ödülü ben kazanmak istiyorum. Evet arkadaşlar büyük bir ödülümüz var.
Bu yarışmayı kazanana oyuncak ve tatil hediyemiz var.
Kesin ben kazanacağım bu kadar şanslıyım.
Ay harika. Keşke bir dahaki tura ben kazanabilsem. E hadi Mia.
Bunun tadına bakmak istemiyor musun?
Ay, Çok komiksiniz. <laughs>
Tamam ne yapayım artık deneyeceğim şansımı.
Aa, Ay Mia bugün çok komiksin.
Polly çok eğleniyorsun bakıyorum da.
Ee,
Değil mi ya? Üzgünüm senin için. Maalesef yarışmaya bu şekilde devam etmek zorundasın. Gözlerim görmüyor. <laughs> Evet arkadaşlar yarışmacıları yerlerine alıp asistanımdan eksilerini ve artılarını yazması için yardım istiyorum.
Arkadaşlar Mia her gittiği yeri pisletiyor.
Ay kusura bakmayın. Mia her yer un oldu. Ceza olarak sana yerleri temizleteceğim.
Peki arkadaşlar şimdi asistanımdan eksileri ve artıları yazmasını isteyeceğiz. Mia ikinci eksisini aldı. Polly de ikinci artısını aldı. Tebrik ediyoruz seni Polly.
Yeah.
Şimdi asistanım diğer malzemeleri getirecek. Evet arkadaşlar yine karşınızdayız. Mia'ya yerleri temizlettik biraz.
Hem eksi aldım hem de yer temizledim. Belim koptu.
Ama ne yapalım Mia oyunun kuralları böyle.
Evet şimdi üçüncü yarışmamızda bakalım kim doğru ürünü bilecek. Yine Polly kazandığı için yine Polly'den başlıyoruz. Polly'cim hangisini istersin? Yes mi no mu?
Um, no diyorum.
Aa, bu defa no diyorsun. Emin misin?
Eminim niye çok yes dedim.
Tamam. O zaman Mia'ya da yes kaldı. Polly şanslısın sanırım.
Söylemeyeceğim ama çok sevdiğim şey.
Evet denemek ister misin?
Em, nom, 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 Evet.
Mia sen de gel istersen yavaş yavaş.
Hmm.
Tamam. Ay ne çıktı acaba şansıma?
Ne pekmez pekmez.
Aa olamaz. Ben acıyı hiç sevmem.
Yapacak bir şey yok.
Ay.
Hem de sağlıklı Mia ya. Yersin a- sağlıklı şeyler ya.
Sesim mi güzelleşir?
Hayır sağlıklı ya. <laughs>
Senin ne çıktı Polly?
Pekmez.
Ay çok şanslısın. Değişelim mi?
Kaybetmek istemiyorum. Bir de artılarım çok var. Onları daha çok yapmak istiyorum.
O zaman ben cezamı çekiyorum. Aa, çok acı. Oo, Polly kendinden geçti. Polly bu ne hal? Aa, çok acı.
Mia bana baksana pekmez kız oldu.
Aa, ben de tatlı bir şeyler istiyorum. Bir dahaki sefere ne olur tatlı koyun. Tamam. Bakalım şansına gelecek mi? Polly, bence sen biraz saçlarını yıkasan iyi olur.
Niye?
Her taraf pekmez oldu Polly.
Ay tamam. Oy. Hayır. Aa!
Evet arkadaşlar pekmezli Polly ve unlu Mia ile tekrar merhaba.
Evet, asistanımız şimdi artıları eksileri yazsın. Malzemeleri de değiştirelim.
Mia 3 eksisi, Polly 3 artısı. Woo!
Çok şanslıyım ya, çok şanslıyım.
Evet arkadaşlar şimdi yeni malzemeler geldi. Az önce de Polly kazanmıştı ama bu defa Mia'ya hak vermek istiyorum. Çünkü hiç kazanamadı. Mia hangisini seçiyorsun? Yes mi no mu? Hmm, ya hiç kazanamadım ama No'dan da şansım gülmedi. Ben yes diyeceğim. Peki Mia. O zaman Polly'e de no kaldı. Hadi gelin bakalım.
Gelelim.
Evet arkadaşlar bakın bakalım neler var.
Ono.
Aa, ilk defa şanslıyım inanamıyorum artı alacağım. Hem de çikolata tam istediğim gibi.
İğrenç.
Acının üstüne iyi gidecek bu çikolata. Ben dayanamıyorum Polly. Hmm. Harika.
Aa, saçım sıra ayaklarım havada.
Oo arkadaşlar Polly undan çıkamayacak galiba. Evet Polly unun içine girmek istemedi.
Iı.
Mia da çikolatadan çıkmak istemedi.
Eh, <laughs> Saçım mahvoldu.
E hadi Mia kendini kaybettin ama.
Komik oldum aslında.
Hmm, çıkıyorum. Hmm, oo, harika bir lezzet.
İğrençsin ya. Çok kötü.
Sen de gel de kendine bak istersen. Bu ne hal Polly?
Çok komik. Asıl sen nasıl bir şeysin? Canavara benziyor. Ay.
Ne yapayım çikolata çok lezzetliydi.
Ama onu da yakışmış ya.
Evet arkadaşlar şimdi Mia'ya artı Polly'e eksi vereceğiz. Bir dahaki tur hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım yerlerinize.
Ay böyle mi geçeceğim şimdi yerime? Mahvoldum.
Yapacak bir şey yok haha.
Evet, yarışma için böyle olacak.
Ay arkadaşlar yerler çok kayıyor düşmem umarım. Bu defa da yerleri ceza olarak Polly'e temizlettim.
Ya hep ben mi temizleyeceğim?
Şimdi bir önceki kazananımız Mia olduğu için seçim hakkı da Mia'da. Mia, yes mi no mu? Yes diyorum.
Ben de no diyorum.
Evet kızlar gelin bakalım.
Kraker.
Aa tatlının üstüne toz mu? Böbreklerim iflas edecek. Ay ben çikolatayla devam etseydim ne güzeldi. Oo, yapacak bir şey yok mu ya? <laughs> Oo, tuzlu çikolata çok kötü.
Keyfin yerinde bakıyorum da Polly.
evet.
Evet o zaman bu yarışmanın galibi de Polly oldu. Polly'e artı Mia'ya eksi yazıyoruz.
Aa Mia çok komiksin seni görmedim.
Evet arkadaşlar şimdi son turumuzdayız. Son turumuzu heyecanla bekliyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Şimdi yarışmacılarımızı yerlerine alalım.
Ay evet saçlarım çok ağırlık yaptı artık bir an evvel yıkamak istiyorum.
Evet malzemeler gelsin. Bu son olduğu için yine yazı tura yapmaya karar verdik.
Ee, Ben yazıyı seçiyorum.
Peki Polly atıyoruz.
Yazı.
Tamam. Öyleyse Polly senden başlıyoruz. Evet Polly yes mi no mu? Ay umarım bilemez.
Hmm. Yes.
Tamam. O zaman Mia'ya da no kaldı.
Kesin.
Bakalım ne varmış şansına.
Uy.
Ay bana ne çıktı acaba? Aa bal çıktı bana.
Aa, iğrenç. İğrenç.
O zaman bu yarışmada güzel ürünümüzü bilen Mia oldu.
Nefret ederim.
Ama yarışmanın sonucu da pek değişmedi sanki. Hadi bakalım.
Ay bu bana ceza gibi olacak.
Ay bal bir harika. Bayıldım. Çikolata, tuz, bal hepsi birbirine girdi. Iıı. İyi misin Polly?
Yardım edin.
Polly burada ceza almış gibi oldun ama yarışmanın galibi de sensin.
Kaçacağım. Bir daha onu hayatta yemem. Boğazıma takıldı.
Hadi Mia artık çıksan diyorum oradan. Ay tamam çıkıyorum.
Ay yüzüne bak gel.
Evet Polly saçlarım çok ağırlaştı.
Düştüm ya. Ay kalksana.
Ay Mia seni paspasla kaldıracağız buradan galiba.
Ay bugün çok mutluyum.
Evet şimdi Mia'ya artı Polly'ye eksi yazalım. Bakalım sonucumuz ne oldu?
Gidelim biz de.
Evet şimdi artıları eksileri saymaya gidiyorum kızlar. Görünüşe göre Polly'nin 4 tane artısı 2 tane eksisi var.
Bir.
Bu durumda Polly 4 puanda. Mia'nın 2 tane artısı 4 tane eksisi var. Mia da 2 puanda. Yarışmanın galibi Polly oldu 4-2 kazanarak.
Kazandım, kazandım, kazandım. Aa!
Ay çenemden bile ballar akıyor. Hemen gitmeliyim kaybettim.
Ben de kazandım, kazandım, kazandım.
Tebrik ederiz Polly. Sana iyi tatiller diliyoruz. Oyuncağımızı merak ediyor musun?
Evet.
Gelsin o zaman. Evet, oyuncağımız da geldi.
Vay bu nasıl bir şey?
Oo, harika görünüyor. Çok güzel. Ben burada uyurdum kesin.
Çok güzel.
Burada eğlenebilirsin.
Vay. Yani bu şimdi benim mi oluyor?
Evet Polly.
Yay! Ben de diyecektim ki nereden alabilirim bunu eğer benim olmasaydı.
Tebrik ediyoruz.
<laughs> Uy uy uy. Aa.
Aa, ben artık gidiyorum. Daha fazla dayanamıyorum. Çok kötüyüm.
Ben de çok mutluyum. Burası çok güzelmiş. Gerçekten hamakta uyumak gibi.
Bir sonraki yarışmamızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Herkese bay bay. Sizi çok seviyorum.